Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yapılışı son derece kolay ve pratik olan bir kurabiye tarifi paylaşacağım. Buyurun dilerseniz başlayalım. bir su bardağı sıvı yağ, iki yüz elli gram margarin, bir su bardağı pudra şekeri, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya, bir adet yumurta, beş su bardağı elenmiş un, iki yemek kaşığı kadar hamurun diğer yarısı için kakao kullanacağım. Özellikle beş çayları ve ani gelen misafirler için hazırlaması son derece kolay olan bu tarifi sizlerin de denemesini tavsiye ederim. Evet, ilk olarak tüm malzemeleri havuz içerisinde elimle eziyorum. Bir yumurta ekliyorum ve ezmeye devam ediyorum. Toplamda beş su bardağı un kullanacağım. Önceden elemiş olduğum unu yavaş yavaş ekleyerek yoğurmaya başlıyorum. Evet, hamurun kıvamını görüyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir hamur elde edeceğiz. Yavaş yavaş un ekleyerek hamurun kıvamı gelinceye kadar yoğurmaya devam ediyorum. Evet, hamurun kıvamı oldu. Şimdi hamuru iki eşit parçaya bölüyorum ve iki yemek kaşığı ayırdığım kakao ile yarısını yoğurmaya başlıyorum. Evet, görüyorsunuz kakao karışımından elde ettiğim hamur da oldu. Şimdi hamuru iki yağlı kağıt arasına alarak merdane yardımı ile açmaya başlıyorum.
Evet, her iki hamurumuzu da açtım. Şimdi iki hamuru birbiri üzerine kapatarak şekillendirme işlemine geçiyorum. Şekillendirirken hamur kenarlarında kalan fazlalıkları da dönence kurabiye haline getirerek tepsiye yerleştiriyorum. Ben kurabiye yaparken tek bir şekle bağlı kalmadan farklı şekillerde denedim. Sizler de istediğiniz şekli deneyebilirsiniz. Denediğiniz tarifleri Instagram veya Facebook hesabımdan bana ulaştırabilirsiniz. Kanalıma abone olup bildirimleri açarak bana destek olabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz eğer beğen butonuna basmayı unutmayın. Evet, kurabiyelerimiz hazır. Önceden ısıtılmış yüz yetmiş derecelik fırında alt üst ayarına dikkat ederek yarım saat pişmeye bırakıyorum. Evet, kurabiyelerimiz pişti. Sizlere sunumunu bu şekilde göstermek istiyorum. Yapılışı son derece kolay ve lezzetli olan bu tarifi sizlerin de denemesini tavsiye ederim. Denemek isteyenlere şimdiden afiyet olsun. Yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.